Selam pinklerim, nasılsınız? Şu anda neredeyim? Şu anda eski tekvando okulun olduğu yerdeyim. Eski tekvando yerim burasıydı arkadaşım. Tekrar geldim. Tekrardan tekvando ve dövüş sanatları öğrenmeye geldim. Tekvando muydu? İşte bir şey deniyordu. Aa, hiç değişmemişsiniz. Aa, merhaba nineciğim. Aa, siz beni hala hatırlıyor musunuz? Hatırlamam mı? Sen benim ilk güzel misin? Ay canım. Şimdi kızlar doğru bir ses geliyor, bakıyorum. Kızlar okulun bir tane kız gelmiş. Tokanini sanırım, ben onun takipçisiyim. Bulaşmamamız lazım. Kızım bana ne zenginse ya, ne yapayım? Başlıyor. Selam. Merhaba öğretmenim. Merhabalar canım Nini. Kız çok garip davranıyor. Aynen ya. Seniors. Öf kankası, hadi gidelim. Merhaba hocam. Ben şöyle oturalım. Canım kalkar mısın orada? Tamam öğretmenim. Şuraya oturacağım ben. Gel kanka yanıma istiyorsan. Yok, ben buraya oturacağım. Nineciğim sen buraya otur. Teşekkürler öğretmenim. Erkekler hadi. Ay hocam merhaba. Hello. Ay hocam oturamıyorum. Hah. Hocam biz... Çocuğum biriniz oturun, biriniz de şuraya otursun. Heh. Bir dakika. Heh, aferin. Ben hemen çocuklar şöyle giyeyim. Burada aramızda tam olarak kırmızı kuşak olan Nini arkadaşımız var. Merhaba. Onunla yarışmak isteyen var mı? Ben varım hocam. Ben siyah kuşağım. Canım o senden büyük kuşak. Ne yapayım hocam? Tamam çocuğum, sen kendin bilirsin. Tamam. Hocam şuraya bunu bırakıyorum. Tamam Nineciğim, sıkıntı yok canım. Ama şimdilik buraya oturabilir miyim? Tamam otur. Hocam bana niye yeşil kuşak? Yavrum sen yeşil kuşaksın. Buyur nineciğim. Kırmızı kuşak.
Bak bizi de açık.
Unutmayın. Unutmayın. Tekvando bir dövüş değil. Siniri boşaltma bir şeydi işte, boşver. Sen şuraya oturayım izleyeyim. Ve başlayın. Ben ne yarışabileceğini mi sanıyorsun? Hem de nasıl? Aa, puh. Puh. Hocam. Oo nini. Nini 1-0. Kanka biz boku yedik. Aynen kanka.
Hadi ikinci revanş. Hocam. Evet Nini'cim mükemmelsin. Son final. Hadi bir daha. Nini yenerse biter. Ah. Hocam Nini yendi. Otur. Ama hocam. Yavrum ben yarışmamanı söylemiştim. Bu benim sorunum değil. Yani bu sizin sorununuz. Benim sorunum değil açıkçası. Aa! Teşekkürler hocam. Rica ederim Nineciğim. Kalkar mısın? Kalktım be. Evet çocuklar, beslenme saati. Herkes beslenme yerine gidebilir. Ben şunu şöyle giyeyim. Çocuklar ben 2 dakika dışarı çıkıp geliyorum. Tamam öğretmenim. Of, hadi yemeğe gidelim. Gideyim ya. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bir plan yapmalıyız. Aynen ya. Üf, aklıma bir fikir geldi. Biz bu niniyi tehdit edeceğiz. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Ha mantıklı aynen. Hadi gelin. Bakın. Biz dördümüz gidelim. Sen kal burada. Tamam. Erkekler ne haber? İyisin. Hadi gelin gidelim. Şş, Nine 2 dakika tuvalete gel. Tuvalete gelsene. Kanka rujum kaymış söylemiyorsunuz. Tamam kanka. Hah, neyse bir şey olmaz. Tamam. Şşş. Niye her yeri kilitlediniz?